Ne oynayayım sana Götzak?
Ne vereyim abime? Sen de tıraş et.
Thresh mi alayım?
Gwen. Tıraş et adamları.
Ben sana bir tane Battle Academy pembe Jayce oynayayım kanka, geldi.
Oy. Panky JC diyorsan.
Hangi Jayce'i diyoruz da bir sor bakayım, bu çocuk en son Jayce'ini kaç yıl önce oynamış? Abi bugün fena gördüm seni, 30 erkek boğa gücündesin. Aynen, asankos abiniz kızlar için Koreli taklidi yapıyor. Sonra akşam Koreli maskesini çıkartıyor. Klima falan var mı sende? Var abi var, olmaz mı ya? Bizim lakabımız klima lan Olgu abi. Ya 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 ya. Kırlangıç Kenan'ın Prime'la. Olgu abi bıraktı artık buraları ya. Ondan ben artık Olgu abiyle konuşmuyorum. Waffle ya Mango abi. Olgu abi parayı buldu. Baktı ya.
<laughs>
Şaka şaka, Olgu abim harika bir adamdır. Hiçbiriniz bir tane Olgu abi etmezsiniz. Baba! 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 Ne babak babak. Kral geçenki zin benim. Oy. Dedik ha. Löle yeni gelmedik, geri geldik misali ha abi. Oğlum açma ama aç oyunu.
Ya eşit şartlar olsun ne demek oğlum?
O ne demek?
<laughs> Sanki kendisi de yayında o kapatmış gibi.
Harbiden abi Vayne birazcık zorlayacak bizi ya. Angelina ama sevişirim gitarımın bam teliyle, beni soyamadın git evine mandalina soy. Attık bak vurduğumuzu çıtırdan, rahat ol. Arkadaşlar matchup hakkında bilmiyorum. Ulan Zinzo acaba gelip şuraya mı girdi, ne gülerim var ya. Ne yaptı lan öyle? Oğlum Vayne TP base atıp TP mi attı lan? Isaac bana hep şeyin yerini söyle.
Burada.
Bana bak bana abi, o nasıl ya?
Bizim. Rahat ol kardeş. Bunları kestik.
Ha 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 ha. Bak.
Baba.
Yer alabiliyoruz değil mi? Alıyoruz. Erken tier alalım ya erken, çünkü bu matchup zor olacak bir çıtırdan. Aa bu benim buraya TP atmam lazımdı. Şu aradan bir tane şöyle Vayne'e. Ha şş.
Oy sana gelmiş.
Ben öldüm herhalde. Oğlum bir gelin lan, bir yardım edin.
Oy! Nice stun.
Ay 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 Kenan'ım, ay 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 izleyip.
Oy! Ağzının ortasına bir anda.
Çaça! Bağırarak çaça. <laughs>
Paslanmayan yetenek ha?
Paslanmayan, these survives are amazing man. Ben şimdi senin kulağını çekeceğim oğlum. Kulağını çekeceğim, kulağını. Onu abi! <laughs> Ya. Uğur oltalı Jayce mi Hakan'ım? Oltalı okkabaz Jayce. Ya sanki değil mi Fogiv'im? İzleyen de sanacak ki bütün gün off stream Jayce oynuyoruz ya. Ama bizim de makaramız bu işte. Şunu sen bir ağzına ah alamadı ağzına. Çünkü zaten benimki ağzındaydı ya. Doluydu, o yüzden alamadı.
Ay.
<clears throat> Ulan bugün de yine bir Cem Yılmazlık var üstümüzde ama chat. Bunu hiç kimse inkar edemez. Cem Yılmazlık. Ha? Ne oldu ya öyle? Ha?
Devamke.
Baba, benim bu herife bir tane QE tutturmam lazım.
O bağ kanka dikkat et. Bu bağ senin tarafta.
Ay ay Kenan'ım ha. Bu adam gene sağ atar mı dedi. Atmadı. Şanşa burada kanka. Şanşa burada İsam.
Şanşa mı?
X'in şanşa burada. Şöyle bir de çıtırdan bir ward alalım ya. Aa ben öldüm. Nice SS dog. Ya da vermişim lan adam SS. Bir tane ping atalım ya. Bir long sword daha çekelim. Dalgamıza bakalım. Nice SS Dags.
Ay. Rakan'la işim zor ya. Ultiyle giriyor sonra.
Öyle biz kuleyi bir tırtıklayalım ya. Orada ölmeseniz bile yeter be oğlum. Ben bayağı fedim ha. Yani bayağı fetledim de bayağı öndeyim adamdan.
Ben bu Rakan'la hiçbir bok yapamam kanka. Mentalimi boom yapıp duruyor salak herif.
Belki taşırım ben sana ya. Oyunu belli mi olur? Kuleyi de aldım.
Helal lan aslanıma.
Oh, farmların da hepsini de aldım. Mis. 2500 gold'la base. Hakan'ım e-sporcu tribi misali. Hakan'ım telefonlar susmuyor. Bu şarkıyı dinleyince DP zamanları geliyor hep aklıma ya. Good old days. Upside oynuyoruz ama. Geldim dayan. Geldim dayan oğlum.
Oy ha?
Love you all in Berlin, Germany, we have Germany. Al öldür. Sana bak, beleşe kill bıraktım sana. Aynen öyle.
Tamam.
Ayağına kill getirdim herifin ya. Ayağına, ayağına. Hadi bir base alalım ya.
Ben yokum, 4v5'siniz, koşuyorum da yetişemem gibi. Direkt yetişirim ama. Sen bayağı güçlüsün aslında ya.
Yok ya, şu item mana şeyi bitmeden vurmuyor ki şu.
Muramana mı?
Şerefine falan vururum ama.
Abi Rakan'ın attığı ultinin leşliğine bak ya.
Helal lan Isaac. Tamam oğlum. Öldü.
Öyle.
Ay Kenan'ım.
Draven kaçar. Yeni bota iniyor. Ben mid'e gidiyorum.
Öldü. Abi öldü.
Oy, öldüm ama ölmeden.
Hemen tezahürat aç Furkan şimdi bir daha.
<laughs> Oy babak.
Oy baba, aç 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 Furkan. Furkan aç aç. Oy baba, oy baba. Ha? Anneciğim be. Ay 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 babak.
Öyle böyle yok.
Ha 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 ha, arkanda Seraphine. Rakan sen bu çocukla nasıl oynadın? Helal olsun ya.
Kanka mute'ladım, dayanamadım.
Oy babak. I don't want to play. I don't want you pinging my ulti. Rakan'ı çıldırtayım biraz. Rakan, it's fine bro. Don't int, I will carry. Öyle bakmaya devam et. Belki bir gün şirinleri görebilirsin çocuğu. Ya gelin şu midden dive'layalım şu it oğlu itleri ya.
Kindred'ın canı az, yeni topta bot lane'de büyük bir wave kaybetmişiz. Aga be.
Bak adamları parçalıyorum ben ya Rakan. Bak dive'layalım bunları.
Oo.
Kaçabileceğim mi?
Buna dal, buna dal, buna dal, buna dal. Ama çok yani birazcık anla ki.
Leş dive oldu.
Anla ki, anla ki, anla ki.
<laughs>
Bir midden bir smoke derken bizim doglar oynuyor mu orayı?
Abi what the... No flash'ı neydi?
Dog red.
Oh.
GG. Bunu öldürme ihtimali çok yüksek ya. Yani tek yedi.
Derken hack etti. Vay. Biz de buradan yardık lan. Çok fena tokatladık.
Ben o ne ya? Ben sana şimdi bu Draven'ı da keseceğim. Gel aman ben öldüm.
Büyük ihtimal şey ya.
Ne ölmedim.
Shield'ı yoktur onun. Gelsene kanka. Onu bir anda buraya rotate et.
Yo yo, siz takılın orada.
<laughs> Win tarzı top lane ha.
Ben Kaan tarzı oynayacağım artık oyunu.
Çek bir anda Hullbreaker'ı.
Şimdi kaçılır. Çünkü TF geldi ya. Of işte bak Baron'u çalacağım bize. Şimdi! Şu an var ya bak Seraphine bir koysam kanka.
İkiye ayrılır mı?
Grup mid lemme poke. Adamların wave clear'ı Baron'un kesemez ki. Bende bir Jayce var.
Aynen o doğru.
Ben öldüm. Attığım damage'a bak.
İkiye ayırdın adamı. Oy ha? Topa mı?
Devam devam, tapa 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 tapa.
Tapa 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 TP'm var mı? Varmış tamam. Oy.
Of.
Bütün engage'leri bitti adamların. Ay en iyi.
Gel gel, devam devam. Bu şurada niye yani, ne bu hareketler? Vurun şu kuleye.
TF botta lan mal gibi.
Evet.
Oyunu mu bitirecek sanki salağa bak. Lol.
Trollüyordur ya. Bak şimdi bak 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 bak.
Oy.
Bak Demirci şu kolu görüyor musun ki? Bundan bir tane daha düşün bak. Bunu düşün, bundan bir tane daha diyorum sana. İzliyoruz şimdi. Bak o koldan bir tane daha diyorum size. Zizak ufon bitti mam bitti mam. Ich says baby kein Angst. Ne dedim?
Ha bu adam Deri veriyor lan. Spastik mi lan bu?
Ben Deniz Uğurtaş sizlere eşlik etti. Ve yanımda co-pilotum Isaac Kim Lee yan koltukta bizlere yardımcı oldu. Sevildiğinizi unutmayın güzel kardeşlerim. Öpüldünüz. Bye bye.
Su kovdum. Bir anda kameraya yumruk ikiye ayrılsın.
Bak Olgu abi bak dans ediyor kollar. Elemanı mars ettim, kolları dans ettirdim Olgu abi.